Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar artık led ışıklarla yapıyorum videolarımı. Abi çok canlı oldum ya. Eski videolarımdan daha çok canlı oldum. Videoyu bir saniyeliğine bölüyorum arkadaşlar. Yani bölmüyorum aslında. Bir saniyeliğine size bir şey söyleyeceğim. Hemen gösterelim. Şimdi böyle ya canlı arkadaşlar. Bunu çıkarttığım zaman cansız. Peki ben bunu nasıl yapıyorum? Değil mi? Göstereyim mi? Arkadaşlar burada bu da burada arkadaşlar TikToker'ların, YouTuber'ların kullandığı büyük ışıktan daha küçüğüne sahip olan bir ışığa sahiptir. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere beni çok canlı gösteriyor. Ben de bunu nereye koyuyorum? Hemen göstereceğim. Gösteremem belki, bilmiyorum ama göstermeye çalışırım. Bunu şimdi takacağım arkadaşlar. Bunu şimdi takıyorum. Taktıktan sonra görüşürüz. Taktım arkadaşlar ve canlı oldu. Ne görüyorsunuz ki artık canlı olduk dedikten sonra abi ne oluyor? Kaymanın sebebi ne acaba? Onu yorumları yazarsanız sevinirim. Ya oğlum kayma kayma bak. İntihar etmeyi seviyor. Kendimiz... Ay. Tabii ki de hiçbir şey olmadı. Babam geldiğinde ben. Ben neyi soruyorum? Annem geldiğinde ben. Evde babam varken anneme böldüm. Ne? Yemek getir. Babam yokken. Anneciğim yemeğimi getirebilir misin? Şaka şaka. Seni sevmiyorum artık. Yoluna dön artık. Bu şarkı kimin, yorumları yazın. Bugün gözlüklerimi tanıtacağım. Bir şey söyleyeceğim. Gözlüklerimi tanıtacağım dedim. Dımdıs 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 dımdıs. Abi. En güzel gözlüğümü buldum. Takmayacağım. Diskolu bir videomda takacağım.
YouTube baba beni bir yere çağırsın. Söz takacağım. Abi dünyanın bana en yakıştığı gözlüğü takacağım. Bana çok yakışan gözlüğü takacağım. Yorumlara yazarsanız yakıştı mı diye. Şurası da odun arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Göz şeyi pembe arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Dur şeyi yaklaştır. Abi beni gösteriyor, gördünüz mü? Dümdüz. Buraya efkarlı müzik koyalım. Ben koyacağım. Neredesin? Neredesin dostlar? Abi efkarlı müzikten sıkıldım. Sporcu ben. Bir ara spora başlamıştım, bıraktım. Bir de arkadaşlar evde ne spor yapıyorum onları da göstereceğim bir video olacak. Akşamki sporumu geciktim arkadaşlar. Artık spora başlıyorum diye bir video çekeceğim arkadaşlar ama şimdi yapmıyorum bunu. Yarın belki birazdan da çekebilirim. Çekme ihtimalim de var. Videoyu bir saniyeliğine bölüyorum. Abi. Abi bir şey söyleyeceğim. Bir saniyeliğine sessizce hareket etmeden dur. Abi çok güzel oldu. Onu yapmaya çalışacağım. Bu kadar olsun. Abi ilkini çok güzel yaptım. <laughs> Oo. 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 <laughs> Oo. Oo. Ayağında vandı vandı vandı. Ayağında vandı. Buraya bir efkarlı, buraya bir disco yaptıktan sonra söz videonun yarısına geldik zaten. Yaparsam ama.
Benim istediğimi yap. O abi. Tamam dur. Bu mu? Aynen bu. Yok bu. Bu mu? Aynen bu. Bu daha... Şimdi abi yapabilirsem video bitene kadar o şeyi yapacağım. Disco şeyini. Hadi deniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Ve arkadaşlar disco ışığı gelecek. Ayağında vandı vandı vandı. Ayağında vandı vandı vandı. Disco ışığında yap. Poz verin, çekiyorum. Çıkıt. Poz verin. Poz verin erkek. Poz verin takipçilerim, çekiyorum. Abi bunu yapabilen var mı ya? Yorumlara yazın. Çok sevdim ya. Bir video boyunca bunu yaptım. Yeter abi. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğendiğini tuşuna basmayı unutmayın. Ve videomuz güzel mi oldu? Onları yorumlara yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Kızlar, güzler. Ay sen ne kadar güzelsin. Ay sen ne kadar güzelsin. Ay sen ne kadar güzelsin. Arkadaşlar durun. Kapanışı böyle yapacağım. Kapanış geliyor. Numaralı gözlük de yapacağım bir de. Abi yapabilirsem videoyu kapatacağım. Dedi, bir de size çok aydınlıklı bir şey göstereceğim. Benim gözüm bozuk değil arkadaşlar. Bunu yaptım arkadaşlar. Birkaç gün önce bunu yaptım. Dedi üçler güçler.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bum. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenin tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorumlarımda bu ışığın hangisini yapalım.